Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, dokuz on beş Ekim haftalık burç yorumları. Bakalım gökyüzü sevgili yengeçler için bu hafta bize neler söyleyecek güzellerim. Bu hafta güneş tutulması yaşayacağız sevgili yengeçler. Bu sizin dördüncü evinizde yer alıyor olacak. Ev, aile konuları, hane içerisindeki bazı mevzular bu hafta oldukça yoğun bir şekilde gündeminizde olabilir. Ee, sorun yaşadığınız bir konu varsa özellikle hane içerisinde kendinizi ifade etmek, belki eşinize, belki ebeveynlerinize, kardeşlerinize, e, ya da hani aile içerisinde huzursuzluk yaratan size bir takım durumlarınız varsa, e, burada kendinizi artık çok daha net bir şekilde ortaya koymak isteyeceksiniz. E, hani şu tavır şu olacak, e, ben herkesin beklentilerini anlıyorum, herkesin ne istediğini anlıyorum ama, e, ben de kendi isteklerime, beklentilerime saygı duyulması gerektiğini hissediyorum ve bunu sizden bekliyorum. E, yani yengeçler herkese saygılı ama kendisine de saygı bekleyecek bu hafta içerisinde. E, hani ben kimseye karışmıyorum, siz de lütfen bana karışmayın. E, ya da hani eşiyle, eşinizle aranızda bir, e, problem, sıkıntı varsa hani ben seni dinlemek istiyorum, ne olduğunu bilmek istiyorum, sana müdahale etmeyeceğim ama senden de bana müdahale etmemeni, e, beni, e, hani çok fazla üstüme gelmemeni isteyeceğim gibi, e, hani böyle saygılıyım, saygı bekliyorum modunda, e, geçirebilirler bu tutulma esnasında. Aynı zamanda hane değişikliği gündemleri söz konusu olabilir. Taşınma, ev değiştirme, e, ya da kiraya çıkma, bir ev satın alma konuları yengeç burçlarında bu hafta sonu özellikle, e, gündemde olabilir ya da aniden bir taşınma kararı, aniden bir ev değiştirme gündemi söz konusu olabilir. Bir evin aniden, e, satış kararının çıkması ya da alım, e, fırsatının oluşması gibi gündemler, e, hafta sonuna doğru yengeç burçlarını birazcık, e, zorlayabilir gözüküyor. E, şimdi burada şöyle bir enerji de var. E, hani bir taraftan, e, zorlayıcı bir enerji ama bir taraftan da fırsat olarak da bakabiliriz. Eğer ki siz hani taşınmak, ev almak istiyorsanız da bunun bir fırsat olduğunu da yine aynı şekilde, e, düşünebiliriz. Şimdi dokuz Ekim'de hemen hafta başında Venüs burç değiştirecek sevgili yengeçler ve bu da sizin, e, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, takım, e, arkadaşlarınız, iş çevrenizde aranızda olan diyaloğun artması, e, birlikte güzel işler başarmak, güzel projelere, işlere imza atmak gibi enerjileri size gönderiyor olacak. E, belki iş yerinizde takım arkadaşlarınızla birlikte gerçekten çok güzel sonuçları olan işler yapacaksınız ve bu işlerin sonunda da, e, çok güzel takdir toplayacak olabilirsiniz. Üçüncü ev aynı zamanda mesajları da ifade eder. Eğer ki hani konuşmakta, İletişim kurmakta zorlandığınız ya da uzun süredir iletişimsiz olduğunuz bazı kişiler var ise e, bu hafta bu iletişimin başlamasından söz ediyor. E, bir mesajlaşma, bir konuşma, e, bir yoğun bir bilgi alışverişi aranızda yaşanabilir. Hatta e, bugüne kadar belki konuşmadığınız bazı detayları da bu hafta konuşmaya başlayabilirsiniz. İşte bu kişiden hep havadan sudan konuşuyorsunuzdur da bir şekilde hani konu hiç derinlere inmiyordur mesela. Ya da e, hiç böyle gerçekten aslında sormak, konuşmak istediğiniz şeyleri konuşmuyorsunuzdur. E, bu hafta belki gündeminiz değişebilir, sohbetiniz birazcık daha derinleşebilir. Hem onun hakkında çok daha fazla şey size anlatmasını sağlayabilirsiniz. Hem de siz kendi hakkınızda ona çok daha fazla bilgi verebilirsiniz. Aynı zamanda mesajlaşma, hani e, illa hani iletişimsiz olanlar için değil, bu hafta eğer şimdiye kadar konuştuğunuz, görüştüğünüz, mesajlaştığınız birileri varsa onlarla olan e, diyaloğunuzun yine daha artacağını da söyleyebilirim. Venüs'ün Satürn'le bir karşıt açısı olacak on Ekim'de ve burada yengeçlere diyor ki özellikle de e, yurt dışına gitmek isteyen, şehir dışına taşınmak isteyen arkadaşlarım varsa e, bu konu ile ilgili almanız gereken bir sorumluluk, bir başvuru, yapmanız gereken bazı şeyler var. Artık bu hani bir şeyin açıklanması ve sizin işte bunu kaçırmamanız, e, belki bir yerde bir başvuru açılacak, belki bir yerde bir şey, e, yani sizin yapabileceğiniz bir şey oluşacak. Burada diyor ki eğer böyle bir planın varsa buraları takip et, sıkı takip et ve kaçırma başvuruyu yapman gereken zamanları diyor. Aynı zamanda uzak mesafeli ilişki yaşayan arkadaşlarım varsa bu noktada bir ikilem ve artık bir sonuç elde edebilirler. Ee, uzak mesafeli olan bu ilişkinin sorumluluğunu taşıyabiliyor musunuz? Uzak mesafeli olmasına rağmen bu ilişkiyi sürdürebiliyor musunuz? Ya da bu ilişkinin bir geleceği var mı? Artık e, bu hafta bu konu sizin aklınızda çokça konuşulabilir. Belki diyorsunuz ki yani biz birbirimizi hiç görmedik, hiç karşılaşmadık ama e, sosyal medyadan ya da işte telefonla, WhatsApp'tan görüntülü mörüntülü konuşuyoruz. Ama e, biz kendimizi bir ilişkide olduğumuzu düşünüyoruz ama biz birbirimizi görmedik. Yani e, hayatlarımız birlikte geçmiyor. Ama bir ilişkimiz var. Hani nasıl olacak bu durum diye düşünüyorsanız e, burada artık bazı sorumlulukları alma zamanı olduğunu söylüyor gökyüzü. E, nereye kadar gidebilir, ne olabilir? Artık e, hani biraz sanaldan çıkıp gerçek dünyaya adapte olmak gerektiğini söylüyor.
E, on üç Ekim'e geldiğimizde Mars'ın bu kez Satürn'e bir üçgen açısı olacak ve diyor ki size, e, adım atmanız gerekiyor, bir şeyler yapmanız gerekiyor hayatta istediklerinizi elde etmek için. Özellikle de bu uzak mesafeli ilişki, yurt dışı, şehir dışı gündemi, taşınma gündemi, e, ya da eğitim hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz bir takım hani değişiklikler, e, işte ben şunu da öğrenmek istiyorum, bunu da öğrenmek istiyorum dediğiniz şeyler, kendinizi güncellemenizle ilgili konular söz konusuysa burada gökyüzü mutlaka adım atmanızın çok önemli olduğunu, siz bir adım atarsanız gökyüzünün de sizi destekleyeceğinden, e, bahsediyor. Şimdi sevgili yengeç burçları, anlatmış olduklarım genel yorumdur. Kendiniz için detaylı, uzun, e, sorular sorup yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Biliyorsunuz ki astroloji detay ve nokta atışıdır aslında ama, e, bunun için bizim üç bilgiye ihtiyacımız var. Doğum tarihiniz, doğum saatiniz ve doğum yeriniz. Bu üç bilgiyle bize başvuruyorsunuz. Sitemize zaten üye olduğunuzda sizden bu bilgiler hani bize soru sorarken isteniyor. E, o zaman sizin için sorduğunuz sorular için detaylı uzun öngörüler yapabiliyoruz. Mevcut durum analizleri, astrolojik yorumlar yapabiliyoruz. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız bunun için mail atabilirsiniz sitemize. Aşağıda mail adresi var. Bize nasıl başvurmanız gerektiği size o şekilde orada iletiliyor olacak. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yine size yardımcı oluyor. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.